Bugün sizinle Roblox'ta GİANT Survival oynuyoruz. Şu anda buradaki devlere ateş edeceğim de şu anda göremiyorum. Galiba birbirimize ateş edeceğiz. La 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 la. Bu arada kırk beş seviyenin nerede geldiğini de bilmiyorum. Evet. Şu anda böyle birbirimize ateş ediyoruz. Niye yaptığımızı bilmiyorum. Evet. Şu anda birbirimize ateş edip duruyoruz. Niye ben de bilmiyorum. Şu anda bu adama odaklandım. Evet, sadece bunu atıyorum. Niye ben de bilmiyorum. Ve adam hareket etti. Ben de biraz uzaklaştım.
Sevdiğin hayvan ne ki?
Evet arkadaşlar.
Burak, sen